Nerede acaba hangisi, bir dakika. Ha ha şu video. Bir ay önce çektiği video. Future My Job and Frustrations with the Vocal Minority of FOSS Cancer. Abi olayı <laughs> söyleyeyim. Ee, bir tane adam gelmiş. Şimdi şöyle bir şey var. Tabii olayı açıklamak lazım. Bu Louis Rossmann'ın çalıştığı bir şirket var. Ee, adamın çalıştığı şirketin patronu açık kaynak projelere ya da farklı projelere yatırım yapıyor. Ve tabii ki yatırım yapıyor. Üstüne getiri bekliyor. Ee, bu Immich diye bir yazılım var. Tamam mı? Bilenleriniz vardır. Geçen Google hayatından çıkar videosunda da e, konuşmuştuk. Immich yazılımı Google fotoğrafların aynısı. Bildiğin aynısı ama açık kaynak özgür yazılım, kendi sunucunda barındırabiliyorsun. Ee, Louis Rossmann ikna etmiş patronunu, tamam mı? Demiş ki abi biz bu şeye, Immich'e yatırım yapalım demiş. Tamam mı? Immich'e yatırım yapalım. Daha iyi gelişsin bu yazılım. Çok iyi yazılım. Şu an bu konuda çok açık var. FOSS dünyasında işte e, büyük geri getirisi olabilir diye ikna etmiş patronunu. Sonra bir tane izleyicisi de yorum yazmış abi. Demiş ki niye ücretli getiriyorsunuz? Biz FOSS üyeliklerde, biz FOSS yazılımlarda ücret istemiyoruz. Ücretli diye bir şey olmasın. Biz kendimiz bağış yapalım diye bir şey yazmış. E, Louis Rossmann da çıldırıyor bu yoruma. E, bunu anlatıyor burada. Niye çıldırıyor abi? Adam haklı. Diyor ki abi zaten diyor özgür yazılım. Zaten ödemek zorunda değilsin diyor. Zaten L G P L lisanslı diyor. Zaten ödemek zorunda değilsin. Ödemiyorsan ödeme diyor. En azından ödemiş gibi yap diyor. Ben gidiyorum orada patronumu ikna ediyorum. Adam milyonlarca dolar yatırım yapıyor yazılım gelişsin diye. Sen hala geliyorsun diyorsun ki yok biz niye FOSS yazılıma para ödüyoruz? Lan geri zekalı diyor. Yani bu kadar böyle de demiyor da ben e, <laughs> bu şekilde yorumluyorum artık. Niye e, böyle cevap veriyorsun? Beni salak durumuna düşünüyorsun insanları FOSS yazılıma e, yatırım yapma konusunda ikna ederken diyor. Adam haklı. Ha, ben ne düşünüyorum? Açık kaynak ama ücretli. Ben abi hayatımda kullandığım açık kaynak özgür yazılımlara eğer ki büyük oranda katkı yapıyorsa bağış yapıyorum abi. Yapın. Gerekiyorsa satın alma opsiyonu varsa satın da alın. E, çünkü bu yazılımlar havada oluşmuyor ve çoğunuz şu konuda yanılıyorsunuz abi. Ben birçok açık kaynak yazılımcıyla konuştuğumda ya da e, okuduğumda şunu anlıyorum. Açık kaynak yazılımlara yeteri kadar bağış gelmiyor. E sen kullanıyorsun, ben kullanıyorum, o kullanıyor. E, bağış gelmiyor abi. Nasıl gelişecek? Gelişmiyor da, patlayanlar da oluyor. Dolayısıyla sizden ricam, eğer ki kullandığınız bir açık kaynak özgür yazılım varsa en azından hayatınızda bir defa, yani düşün sen bunu hayatın boyunca kullanıyorsan en azından hayatında bir defa beş dolar yatırım yap abi, ne olacak? beş dolar bağışla. En azından bir defa yap ya, ne olacak? Varsa tabii bütçen yetiyorsa, bütçen yetmiyorsa yapma, hani bir şey diyemem. Ve özellikle bütçen yetiyorsa diyelim, iyi bütçen var. Düzenli olarak kullanıyorsun bu yazılımı, hayatına büyük katkı sağlıyor. E yap abi, aylık beş dolar ol mesela, ne bileyim beş dolar, on dolar ne yetiyorsa. Olun abi, yani bu adamlar bu yazılımları geliştiriyor, kendi vaktinden veriyor. Kolay iş değil yazılım geliştirmek. Ha, burada Louis Rossmann'ın yazdığı şey de ha- haklı yani, adamın çıldırmasında haklı. Merak ediyorsanız izleyebilirsiniz. Ya, ikna etmiş.
Birkaç milyon dolar yatırım yapmış Immich'e. E ne olacak şimdi Immich'e bir sürü e, geri dönüş olacak. Bir sürü yazılımcı çalıştırabilecekler, bir sürü P R yapabilecekler, bir sürü e, P R derken pull request'ten bahsediyorum. Bir sürü e, hataları giderebilecekler. E, sen orada diyor niye paralı? E tamam zaten L G P L lisansı var. Para vermiyorsan parasız da kullanabilirsin. Niye mal gibi yorum yazıyorsun oraya yani? Neyse. E, adam haklı. Evet abi. Cem kaynak yazın iyi kazananlar da var ama yani birçok açık kaynak yazılım o kadar zannettiğiniz kadar çok kazanmıyor abi. Niye sinirlendin ki? Çünkü abi işte bir şey açık kaynak ya da özgür yazılım olunca para ödenmemeli mantığı çok saçma bir şey. Yani ödeyin abi, niye ödemiyorsunuz? Yani şöyle düşün abi, ben hayatım boyuncadır Arch Linux kullanıyorum. Yani hayatım boyunca demiyorum da dört yıldır, üç yıldır en az Arch Linux kullanıyorum. Tamam Arch Linux şimdi Valve'dan da destek aldı bilmem ne falan ama yani tam bu kadar kullanmışım. Yani yıllardır kullanıyorsun. Ne olacak? Arch Linux sonuç olarak belli bir topluluk tarafından geliştiriyor. Belli yazılımcılar. Sen ya ne bileyim bütçen ne kadar bilmiyorum ama bir defa bile beş on dolarlık yazılım yapsan şöyle düşün. Bak bunu şöyle çerçevelendirmek güzel olabilir. Arch Linux sana beş dolara on dolara satılacak olsaydı alır mıydın almaz mıydın? Ya da illa Arch Linux olmasına gerek yok. Diyelim işte O B S'yi kullanıyorsun. O B S yazılımı. O B S sana beş dolara satılacak olsaydı alır mıydın almaz mıydın? Soru bu. Alırım diyorsan o zaman bir beş dolar gönder abi. Hani en azından katkın olsun yazılımın gelişmesinde. Ki beş dolar deyip geçme. Herkes beş dolar gönderse orada bir havuz oluşuyor. Ya mining opsiyon şu da var abi, hani şu an öğrenciyseniz para veremiyorsanız tamam abi sorun yok. Zaten sizin için de var bu yazılımlar. İleride paran olunca yaparsın. Yani herkes yapsın demiyorum ama bazı insanlardaki şey mantalitesi güzel değil. Özgür yazılım açık kaynak o zaman yüzde yüz ücretsiz gibi düşünmeyin yani. bin dolar olsa almak için sıra olurdu. Evet abi bu yazılımlar öyle bir şey ki yani paha biçilemez. Linux çekirdeğini bin dolara satın almaz mı? Alırdın yani bir açıdan ya da Arch Linux ya da işte ne bileyim O B S ya da birçok e, yazılım tam bin dolar O B S belki hani standartlara göre fazla gelebilir ama ömür boyu güncelleme alacak bir yazılımdan bahsediyoruz. Ömür boyu güncelleme alacak bir işletim sistemine bin dolar verir miydin? Vere, verirdim. E, o zaman tamam bin dolar verme de hani biraz daha düşük bir bağış yapabilirsin. Hadi Linux'a bak, Linux çekirdeğine siz, siz bağışta bulunmayın. Gerek yok. Linux çekirdeği zaten kendi içerisinde kavrulup gidiyor abi. Linux çekirdeği Microsoft'tan da alıyor, Google'dan da alıyor. Büyük şirketlerden milyonlarca dolar yatırım alıyor. Tamam hadi sen Linux çekirdeğine gerek yok senin bağışta bulun. Benim bağışta bulunmama da gerek yok. Ama kullandığın dağıtıma yapabilirsin belki. Efendime söyleyeyim kullandığın açık kaynak yazılıma yapabilirsin. Bak benim web sitem Ghost açık kaynak yazılım. E, kullandığım R S S yazılımı Fresh R S S açık kaynak yazılım. Kullandığım U R L kısaltma yazılımı Go, e, Go değil de adı neydi? YOURLS açık kaynak yazılım. E, kullandığım Linktree sistemi e, LinkStack açık kaynak yazılım. E, kullandığım tarayıcı açık kaynak. O açık kaynak, bu açık kaynak. Yani büyük oranda katkıda sağlayanlara en azından bağış yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince.